Ve transfer sonunda gerçekleşti. Hayırlı olsun. Oyuncu bırakın beni Fener'e gideyim dedi ve istediği oldu. Fenerbahçe adına devre arası ilk transfer gerçekleşti. Ali Koç yönetimi Milan forması giyen otuz yaşındaki Bosna Hersekli orta saha oyuncusu Rade Krunic için görüşme talebinde bulundu. Corriere dello Sport'a göre Fenerbahçe Rade Krunić'e resmi teklifini yaptı. Sarı lacivertliler Krunic ile her konuda anlaşma sağladı. Yıllık üç milyon euro karşılığında üç yıllık bir sözleşme için prensip anlaşmasına varıldı. Yönetimden iki isim Koç sıfır bir uçağı ile Milan kulübüyle resmi görüşme yapmak için İtalya'ya uçuşunu gerçekleştirecek. Elis Buse Araç'ın paylaşımına göre ise Fenerbahçe'de Selahattin Baki geçtiğimiz hafta İtalya'ya gitti ve transfer çalışmalarını yaz transfer döneminde olduğu gibi yoğun şekilde sürdürdü. Devre arası Fenerbahçe adına minimum iki üç takviye olacak. Zaten Yağız Sabuncuoğlu da haberi önceden vermişti. Eğer Milan devre arasına kadar Krunic ile herhangi bir imza olayı gerçekleşmezse Fenerbahçe yüzde yüz teklif yapacak. Açıklaması buydu ve sonunda Krunic Fenerbahçe'de. Krunic zaten Milan'ın oynadığı son maçta Pioli onu oyuna sokmak için sağ kenarında ısınmaya göndermek istese de Krunic oyuna girmemek için bu isteği reddetmişti. Bu haberle belli oluyor ki oyuncu ile kulüp arasındaki bağ tamamen koptu. Artık yeni yılda Krunic'i sarı lacivertli forma altında izleyeceğiz. Artık gözler Crespo'yu, Zajc'ı değil, Fred'in yanında onu da izleyebilecek.